Mehmet Topaloğlu'nun katili kim? Aile birçok kişiden şüpheleniyor. Eskişehirli Mehmet Topaloğlu'nu kim neden öldürdü? Mehmet Topaloğlu'nun katili kim? Muge Anli ile Tatlı Sert programına gelen acılı aile yirmi iki yaşındaki Mehmet Topaloğlu'nun katilini arıyor. on dört Temmuz iki bin yirmi iki sabahı saat dokuz otuz sırasında seyir halinde iken beş kurşunla vurularak hayatını kaybeden Mehmet Topaloğlu cinayeti araştırılıyor. Olay günü Muhterem isimli kişinin kayısı toplamaya gittiğini söylediğini ancak acılı aile buna asla inanmadıklarını, ayrıca kar maskeli birilerinin olduğuna da inanmadıklarını belirtiyorlar. Eskişehir'de yaşanan olayda Mehmet Topaloğlu'nu kim neden öldürdüğü araştırılıyor. Aile, Muge Anli ile Tatlı Sert programında Mehmet Topaloğlu'nun katili kim olduğunun bulunmasını istiyor. Ayrıca bu olay hakkında gören duyan varsa görgü şahidi olanlara sesleniyor. Bilen ya da görenlerin mutlaka söylemesini istiyor. Bu konu ile ilgili en ufak bir bilgiye sahip olanın ufak diye önemsenmez olarak düşünmemesini, bu olaya ışık tutacağını belirtiyor. Her ipucunun çok ufak bir bilgi olsa dahi katilin bulunmasında önemli olacağını söyleyen abla, adaletin sağlanması için yardım bekliyor. Mehmet Topaloğlu'nu kim neden öldürdü? Mehmet Topaloğlu, ailesi ile birlikte Eskisehir İstiklal Bağı mahallesinde yaşıyor. Çobanlık yapan Mehmet Topaloğlu hem kendisine ait hem de köylüleri Ahmet Çetin ve Ömer Çetin kardeşlere ait hayvanlara bakıyor. on dört Temmuz iki bin yirmi iki sabahı saat dokuz otuz sırasında motor ile seyir halinde iken beş kurşunla vurularak hayatını kaybediyor. Ahmet ismindeki köylüsü görgü tanığı olarak Muge Anli ile Tatlı Sert programına geldi ve gördüklerini anlattı. Ahmet Çetin isimli şahıs, olay gününü şöyle anlattı. Olayı gördüğü gibi anlatan Ahmet Çetin isimli şahıs, katili gördüğünü ama yüzünde maske olduğu için tanımadığını söylüyor. Olayı gören Ahmet Çetin isimli kişi Muge Anli mikrofonlarına şunları anlattı: olay günü evin istikametinden arabamı almaya ağıla doğru gidiyordum. Ben siyah kapı ile beton direk hizasında iken, yüzünde maske olan şahıs bahçe duvarından ateş ederek atladı. Hiç durmadan arkasından ateş ederek bu istikamete doğru dere yatağına kaçtı. Yaklaşık yüz elli metre şahısı kovaladım ben. Önüne geçmeye çalıştım. Önüne geçemeyince şahısı bulamayınca, şahıs dere yatağında saklanınca ben bulamadım. Oradan Mehmet'in bayram günü Ali Murat ile bir husumeti olmuştu. Onun için Ali Murat'ın evine gittim. Eşi ile kahvaltı yapıyorlardı. Orada hiçbir şey belli etmedim, Mehmet'in vurulduğunu söylemedim ben. Trafo istikametine doğru yürümeye başladım. O esnada Eşref'i aradım. Eşref, bilgisi olmadığını söyledi. Adem beni aramış. Adem'i ben geri aradım. Adem bana Mehmet ölmüş dedi. Ondan sonra koşarak bu tarafa geldim.
Yapı olarak Ali Murat isimli şahsa benziyordu. Yüzünde maske olduğu için tanıyamadım kimseyi. Ateş eden kişi, yaklaşık yetmiş ila seksen kilo aralığında, bir virgül yetmiş ila bir virgül seksen santimetre boylarında siyah kar maskeli, üzerinde siyah kısa kollu penye vardı. Köyde birçok kişinin üzerinde böyle kıyafetleri görmüştüm. Ayağımda terlik vardı. Şahsın kaçtığı yer çalı çırpı olduğu için oraya o terliklerle girmemin imkanı yoktu. Onun önünü kesmeye çalıştım. Mehmet Ali Murat tüfek çekmiş. O da onu tehdit etmiş. Kanını akıtacağım falan filan dediği için o yüzden ondan şüphelendim, oraya gittim. Camdan konuştum, kapıdan içeri girmedim. Orada babası İsmail, Ali Murat ve eşi kahvaltı ediyorlardı. O manzarayı görünce adamın o işi yapmadığına ikna oldum. Ama yaptırmıştır, ben bilemem. Mehmet mobilette geliyordu. Hiçbir surette sağa sola sapması sendelemesi olmadı. Mehmet yanımdan geçerken, ne oluyor, diyerek yanımdan geçti. Ben bu yüzden vurulduğundan şüphelenmedim. Ben kuru sıkı olduğundan şüphelendim. Mehmet Topaloğlu neden öldürüldüğü ve kim tarafından öldürüldüğü araştırılıyor. Stüdyoda olan acılı aile, Mehmet Topaloğlu'nun bayram günü Ali Murat isimli kişi ile kavga ettiklerini söyledi. Müge Anlı olayın detaylarına gireceği ve bu olayı aydınlatacağı bekleniyor. Aile herkesten kuşkulanıyor ve bir an önce suçlunun bulunması için görgü şahitlerinden yardım bekliyor.